Oyun Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan. Acayip aksiyonlu bir gün geçiyorum. Aksiyonlu bir günün akşamındayım. Sizlerle beraber anlatacağım anlatacağım arkadaşlar. Bu videoda Ufuk Şahin'in full zırh delme tek atan pantheon her kill aldıktan sonra This is Sparta yazmalı bir video fikriyle iki yüz altmış iki de beğeniyle karşınızdayım. Bir de Sefa'nın Safa'nın bir isteği var. Leona'lı bir isteği. O da güzel bir istek. O biraz küfür yemeli bir istek. Onu da önümüzdeki videolar içinde sizlere yapmaya çalışacağım. Onu da biraz da A D ya da A P böyle tek atmalı bir şey yapacağım. Ya neyse, bugün başıma geleni anlatmadan önce bir beğeni mi atsanız acaba abi? Bugün başıma ne geldi biliyor musunuz? dört bin beş bin beğeni atmışsınız videolara, mutlu oldum. Ama mutsuz olduğum bir şey daha oldu arkadaşlar. Ya oğlum, hayatımda ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Duvarların bir tanesinin mutfakta içi böceklenmiş. İlk defa gördüm. Çok rahatsız oldum. Vallahi var ya, gördüğüm anda bir, bir böyle çok korktum ya. İşte ilaçlama firması çağırdık ettik falan derken şu anda her yer ilaçlı. Bir değişik bir günün akşamındayım sizlerle beraber. Yorgun bir gün geçirdim ve şöyle keyif, stres atmalı falan tek atmalı bir videoyla keyfimizi şey yapalım, yerine getirelim. Aman Togi Bey, keyfimiz kaçmasın. Tek olmadı, tamam neyse. Zed'e karşı Pantheon oynuyorum. Full tek atmalı, karamasatlı, marasatlı falandır filandır derken farklı fikriniz olursa yorumlarda yazmayı tabii ki de bildiğiniz gibi unutmuyorsunuz. Ben de buradan sizlerin ne kadar cringe olursa olsun isteklerini yerine getirmeye devam ediyorum agalar. Şunu bir tek güzel. Niye lan otuz bir vurdu lan adama? Lan geçen bir videoda yanaklarınızdan öpüyorum demiştim. Siz onu ne biçim anlamışsınız lan? Nerenizden dinliyorsunuz? Nerenizden anlıyorsunuz? Deli misiniz ya? Neler neler yazmışsınız arkadaşlar. Tamam, her yerinizden öperim de yani bunu sesli olarak dile getirmeye gerek yok. Siz zaten biliyorsunuz benim her yerinizden öptüğümü. Bu arada aynı zamanda bir Range Simulator bu sabah daha yayınladım. İkinci bölüm olaraktan. Ee, LoL'lerden biraz daha az insanların ilgisini çekmiş. Sizin ilginizi pek çekmedi anladığım kadarıyla. Eğer Range Simulator seviyorsunuz ve önünüze çıkartmadıysa YouTube kanaldan direkt girip bakabilirsiniz. O da bayağı eğlenceli oldu aslında videolar ama yani çok fazla böyle öne çıkmayınca LoL dışı bazen öne çıkmayabiliyor. Lan oraya gideyim diyecektim, kesti adamlar. Eğer seviyorsanız yani oyunu bir bakabilirsiniz. Şurada güzel bir bana beleşinden bir, bir mızrağıma direkt osurtur muyum? O kadar vuruyor mu lan mızrak? Aa şimdi, şimdi tek atarım. Bir mızrağıma bakıyor adamın canı. Bak bak bak, izliyor musun? İzliyor musun? Tek yapma. Yapma bunu. Bunu yapma bana ya. Tik tek. Hayattayım, hayattayım, hayattayım. Öyle bir şey yok. Hayır. Öyle bir şey yok koçum benim. Sa Oo. Agam.
Onu kestik bu arada. Tek tek. Uy, ne yazıyorduk? This is Sparta diyerekten bağırıyoruz. Güzel güzel, iyi başladık. Ne kasayım lan buna? <laughs> Akali'den çok iyi bir flash gel. Ne yaşadı lan? Adam beş bin I Q play. Wow, oradan nasıl hayatta çıktın be? Tam diyecektim ki beş bin I Q falan, harbi harbi beş bin I Q'ymuş. Adam biliyor tabii ki oyunu. Agam geliyorum. Agam ooo, sert bir oyun Şokomel'den. Kaç kaç, dikkat et. O ne? Z peşliyor. Hadi oğlum sal. Ben Garabes keseceğim. Garabes keseceğiz. Geldim. Geldim. Ay Zed'ini de. Tek. Gel oğlum gel. Come to papa. Keseceğim ki seni ben. Kule ne yapıyorsun? Alkollü ya. Alkollü vallahi alkollü. Ne yapıyorsun lan sen orada? Cırt cırt. Hah, hayattayım, tamam. Tamam. Evet, aşağı yine iniyoruz. Geliyorum agam. Oh, sen ne yapıyorsun? Oh.
Ya hak.
Tık. Tık tık. Ne yapıyorsun lan orada? Ha. Ben buradan kaçar ya bu arada. Kalista gelirse Kalista. Allah! <laughs> Direkt direkt. Nasıl onda on kaçış skill'i ama ha. Şunu şey yapayım, onun zaten gölgesi yok. Buradan anca bir tane pıçı atar. Agam traktör bitti. Ultimiz de geldi sayılır. Şu aşağı bir, bir selamun aleyküm diyelim yeniden. Ee, bekleyin. Ispartalı geliyor. Evet, şu an ulti menzilimdeler ayrıca. Velköz oradan bir şeyler denerse ben şöyle bir ulti atayım ya. İyisinden, tamam mı? Selamun aleyküm birader. Wow. Tek tek. Yat oğlum. Z nerede? Z'de gidemem. Z'de gidemem. Canım çok azaldı. Hah, aferin oğlum. Aferin oğlum. Kesti lan adamı. Ben bir tane çık. Uy. This is Sparta. <laughs> Bu arada güzel filmdir arkadaşlar. Tavsiye ederim net. Bir şey değil mi? Savunurum ha. Savunurum lan. Varımı yoğumu veriyorum bu kule için. Allah!
Eh. Eh. Yeah. Çektirdi. Ulan Şokomel. Ulan çok geç geldim be agam. Neyse güzel. Ben kule kule tek yerde dedim. Ne durdu lan kule, benden daha dayanıklı durdu. Şokomel öldün. Aa, Kalista da geldi. Oy, dörtlüyorlar burayı. Agam. Agam yardım. Ulan yardım lan. Lan yardım edin ulan. Aa, öldüm ki. Tamam. Oy! Girdim oraya. O ultiyi atarım aga. Gel buraya.
Nope.
Dik. Aa, Graves alın. Graves alın. Aa. O ne lan? Neyin kombosu bu? Oo, yat oğlum Zedoş. Yat oğlum. Z yatırmacalar nokta com. Şuna bir sokayım mızrağı. Ye oğlum. Oha! Öldü lan. Öldü öldü. Oğlum o hasar ne? Oha! Professional Z Moves ya. Onun var ya, gölgesi yokken bir içinden geçmedik mi? Ben denerim bu arada. Aa. O ne lan? Ya yarım. Lan bizim çocuk vardı burada. Ne yapıyorsun adam senin yanında bana ulti açıyor. Ulti ulti. Büşra Aksoy ne yapıyorsun ya? Oho.
Selamun aleyküm.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok hatta. Tek yat. Yat bakayım aşağı. Aşağılara doğru koçum. Başlarım sana da. Of of, şu hasara bak. Bir tane daha mı? Ya sen sen yeşil cephe. Saatlerdir orada o çalıya gireyim de Vel'Koz'a Q atayım diye deneme mi bekliyorsun ya? Kanka geldim. Geldim geldim geldim. Açtım ultiyi de. Bak güzel yere geliyorum. Tamam, sıkıntı yok. Aldık onu. Aldık aldık aldık. Ne yapıyor orada? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun koçum? Ne yapıyorsun? Nereye kaçacaksın ya? Söylesene bir. Şu arkalarda birisi var ya. Burada bir yerde. Oo, dibimizdeymiş. Gel oğlum.
Yok. Kaçak nokta com. Gel oğlum. Hop. Yatış. Aşağılara doğru. Yönümüz aşağı. Gel Kenan komutan, girelim bu çocuğa. Yak. Oo. Tık. Gel buna. Çektirme beni. Çektirme beni lütfen. Oo, çektirmiş bile zaten. Tamam. Bıçakları çektirmiş bile E açıkken. Yukarıdan Akali basıyor, oraya gideceğim bir de. Nerede lan? Burada bir tane Akali vardı az önce. Atsam mı Kalista'ya ulti? Geliyorum. Kankam geliyorum bak. Güzel geliyorum kankacım. Tek. Tek tek. Oo, acımam yok. Acımam yok, vururum. Uf, tam bir savaşçı çar ya. Oradan da bir iki böcek çalayım. Oh. Graves burada. Hoppa. Çiçek çiçek. Zed öldü mü? Ölmüş. Bunu atmasam oluyor mu? Oluyormuş valla. Tamam. Şu çocuğa. Oo. Oo adamım. Adamım kaçış nokta com. Evet. Zed görüyoruz. Şuralarda, burada da güzel ultilik bir noktamız var. Tatlı bir noktamız var yine. Kalista. Geliyorum. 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 Agam. Agam geldiydim. O ne lan? Tamam. Hoppa! <laughs> Yat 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 aşağı. Gireriz geri. Gireriz geri. Bu ne? Bu ne? Agam bu ne? Arkalanmışız, haberimiz yok. Tamam tamam, baba kaçar. Girmeyin daha çok, zorlamayın. Bir bıçak atarım ama. Bir bıçak darbesi yok yemede. Tamam, en çok Zed sensin ya. Gel. Tek. Uh. Ay! Yanlış yanlış noktadasın kankam. O ne abi? Yine bir en çok Zed olan oyuncumuz. Ama aa, Miss Fortune. Ne yapıyorsun lan? Zırto. Ne yapıyorsun lan gözümün önünde? Benim arkadaşımı öyle deşemezsin. Vallahi içinden geçerim. Ne Zed'in ne çok slow'u var be. Ayakkabım mı ezik benim? Yo. This is Sparta Velkozcuğum. Öyle kolay değil bu işler diyerekten bir girdim ona. Girdim. Girdim, yazı yazıyor. Velkoz yazı yazıyor. Barış. Tek. Uf. Uf. Of. Of, keşke arkadaşlar eskiden Mejai'nin A D versiyonu vardı. Keşke o eşya hala olsa da bir şöyle keyiflenseydik ya. Oy oy. Ahan da.
Oo. Of, gördünüz mü? Aa! Neyse bizim çocuk indirdi onu. Zed de ölüyordu ya. Oha. Oğlum üç yüz vurmak ne lan kuleye? İyiymiş ha. Aa, onu da kestiler. Kankam gel bakayım, sen buraya geri döneceğim değil mi? Tamam. Güzel. Yatırdık aşağılara doğru. Buraya daha gelen var. Ah güzel. Güzel tamam. Ben mi döneyim mi ya? Yo dönmeyelim. Bitireceğiz galiba. Kill almaya devam ki. Şuradan Graves'i bir saplasam. Tek bir tek yese. Kankam ondan kaçtın da düz vuruşumdan kaçabilecek misin? Bunu bir anlat bakayım. Traktörlü düz vuruş yani, boş değil. Haberin olsun. Bir de şuradan bir Vel'Koz'un üzerine fırlasam. Çiçek. Ne diyorsunuz? Fırladım. Of. Ay öldüm. Agam öldüm. Agam öldüm. Her şeyi yaptık. Aha. Zed görüyorum. Aa öyle mi? İyi o zaman. Şunu da o skill'in bir gitsin oradan. Ne yapıyorsun lan? Zart çirt. Oğlum bebe de fena vurdu ha. Serap canla koşup. Dur ya da ben şuradan canlanırım. Oğlum onu da mı çaldınız? Onda da mı gözünüz var? <laughs> Aha girdik. Girdik, güzel girdik hem de oraya. Hadi bakayım. This is Sparta. Oo. Oo, çok iyiydi. Tam yerine, tam koşu yollarına tık tık. Uf. Vallahi Zed'cim senin o zart surt oyunlarına uğraşamam. Ben Graves keserim burada. Graves keser, keyfime bakarım. Oh. Zart surt Zed geliyor. Nerede o? Bak bak Zartur'da, bak Zartur'da kill almış orada. Evet arkadaşlar, güzel bir fikir. Bu sefer saçma sapan demeyeceğim. Eğlenceliydi açıkçası. Önümüzdeki videolarda görüşelim. Kendinize süper bakın. Haydi öpülüyorsunuz. Bay bay.